Teknoloji kanalından herkese selamlar. Bugünkü konumuz OKX borsasından Sweat tokenlarımızı nasıl bir banka hesabına aktarırız bu olacak. Bu işlemlerin hepsini tek tek sizlere göstereceğim. Öncelikle bu videonun detaylarına geçmeden önce MEXC borsasında XRP'lerini aktaramayan arkadaşlarımız olmuş. Nasıl yapıldığını bana sordular. Tekrardan sizlere bunu göstermek istiyorum. Eğer siz bu kısımla ilgilenmiyorsanız videoyu atlayıp direkt OKX borsasından nasıl çekilir bunu dinleyebilirsiniz. Zaten videoyu bölümlerine ayıracağım. Açıklama kısmından atlayın. Şimdi MEXC borsasına girdik arkadaşlar. Daha önceki videoma istinaden anlatıyorum bunu. Binance TR'ye MEXC borsasından XRP'yi aktaramamışlar. Buradan al sat kısmına geldik. Siz burada sol üst kısımdan bakın spot işlemdeyiz. Sol üstte 3 çizgi var. Yanında XRP USDT yazıyor. Buna tıkladık. Buradan favoriler olarak çıkıyor sizde. Ana kısmına geldik. Buradan Sweat tokenlarını satmayı yaptınız. Bu şekilde satabildiniz. Buraya geldiniz. Tekrardan satı tıkladınız. Limiti değil de piyasayı seçtik. Buradan Sweat tokenlarımızı sattık. Minimum 5 dolarlık Sweat token satabiliyoruz demiştim. Şimdi buradan bakın toplam. Buradan miktarı değil de toplamı seçtik. 5 dolarlık Sweat token'ınız olması lazım bu işlemi bir kere yapabilmeniz için. Bunu yaptınız, tamam. Sonra dediniz ki bana ben de XRP 0 gözüküyor. Arkadaşlar mantıken XRP biz satın almadan XRP nasıl tutarlı gözükebilir? Tekrar burada yapmanız gereken şey şuydu. Sol üstten tekrardan 3 çizgiye dokunup ana kısmı seçili. Buraya XRP yazacaktınız sadece. Tıklayacaktınız. Bakın şu an sat olarak seçili sizde. Al kısmına gelecektiniz. Yeşil yanıyor, kırmızı. Bakın bu şekilde. Al. Buradan limiti değil, hızlı almak için piyasayı seçecektiniz. Buradaki bakın oynayan şey var. Parmağımla sağa sola çektiğimde bu oynuyor. Eğer bütün dolarlarınızı aktarmak istiyorsanız minimum 5 dolar üstü zaten aktarılıyor. Hepsini seçecektiniz. Bende 41 dolar var mesela. Bu şekilde al diyecektiniz. Bu kadar. Yani bu işlemi anlatmadım çünkü elimde XRP vardı ve hesabımda 4 dolar vardı. Bu yüzden XRP alamıyordum. Minimum 5 dolarlık alım yapılıyor çünkü. Bu şekilde. Bunu yapabileceğinizi düşündüm. Çünkü ben videoda size bunu söyledim arkadaşlar. Geleceksiniz sol üst kısma dedim. Buradan alırsınız XRP'nizi satarsınız dedim. Bunu bu şekilde göstermediğim için yapamayan kişiler oldu. Olabilir. Bu şekilde kripto para borsaları nasıl kullanılır bunun hakkında da video çekeceğim. Ama videoları atlamadan izleyin. Atladığınız için en ufak şeyi kaçırıyorsunuz, sonra yapamıyorsunuz. Bekliyorsunuz 2-3 gün video çekeyim diye. Şimdi bunu yaptınız. Tekrardan cüzdana gelip Buradan XRP'yi seçip zaten Binance TR nasıl aktarılır gösterdim. O geçenki videomuzu izleyip oradan geri kalanını tamamlayın. Ben şimdi OKX borsasından nasıl çekilir bunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu an OKX borsasına giriş yaptık. Burada benim bakiyemi gösteriyor, toplam varlığımızın değerini. OKX borsasına Sweatcoin'lerini aktaran arkadaşlarımız mevcut ve buradan çekim yapamadıklarını söylüyorlar. Şimdi varlıklar kısmına geliyorum. Buradan eğer siz bunu aktardıysanız Sweat tokenlarınızı buradan nasıl çekeceğinizi sorduğunuz için detaylı bir şekilde size anlatacağım. Öncelikle genel var ve fon var. Burada arkadaşlar paralarınız eğer fondaysa aktaramazsınız. Sweat tokenlarınızı aktardıysanız ilk başta fona geliyor. Bu yüzden fon kısmına geldik. Bakın sağ altta varlıklar, genelin yanında fona tıkladık. Burada transfer et butonu var. Transfer et'e tıklıyoruz ve fonlama hesabınızdan al-sat işlem hesabınıza bu paraları, yani buraya gelip kriptoyu seçiyorsunuz. Kripto USDT şu an. Buradan siz Sweat'i seçeceksiniz. Buradan tümünü transfer et deyip onaylayacaksınız arkadaşlar. Dolarınız veya başka bir kripto para biriminiz de olabilir. Tekrar buraya gelip aynı işlemi yapıp öncelikle al-sat kısmına bunları yolladık. Şimdi al-sat kısmında Sweat var elimde görmüş olduğunuz gibi. Yine Shibcoin ve Dogecoin vesaire var. Bir gün Sweat Wallet cüzdanımıza gelip buradan arkadaşlar bakın kullanılabilir available 18 Sweatcoin'im var. Siz her zaman üstteki Sweat token'ınızı baz alıyorsunuz. Diyorsunuz ki abi bende 5000 Sweat token var, satıyorum. Available kaç diyorum? 300-400 diyor mesela. Yani burada available'ı baz alacaksınız. Yukarıdaki Sweat token'larınız sizin günlük kullanabileceğiniz şeyler değil. Available günlük aktarım yapabileceğiniz bakiye. Bu konular hakkında video çekeceğim. Şimdi buradan transfere geliyorsunuz. Send diyorsunuz arkadaşlar ve yapmamız gereken işlem şu. Geliyoruz OKX borsasına. Genel kısmındayız. Burada kripto yatır diyor. Kripto yatır seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar ve buradan arama kısmına Sweat yazıyoruz. Ama gene burada bir hata verecek. Bu yüzden bu yöntemi kullanamayabiliriz. Şimdi deneyeceğim bunu. Sweat Near'ı seçiyoruz. Sweat Near'ı seçtik. Evet, şu an hata vermedi. Buradaki depozit adresini kopyalıyoruz bakın. Hiçbir şeye dokunmadan kopyaladık. Nasıl yaptığımı geri sarıp bakarsınız. Ve Sweat Wallet'a giriyoruz. Bu kopyaladığımız şeyi buraya yapıştırıyoruz. Ara diyoruz burada. Ve bakın cüzdan bulundu. Continue deyip devam ediyoruz. Burada fee ücreti yok. 0 Sweat diyor. Max diyoruz. Hepsi yani.
Continue deyip devam ediyoruz arkadaşlar ve Confirm and Transfer deyip buradaki Sweat tokenlarımızı buraya aktarmış oluyoruz. Şimdi size şöyle bir önerim var arkadaşlar. Her gün 500 Sweat token'ı doldurana kadar bu işlemi yapabilirsiniz. Her gün zaten 5000 adımı geçtiğinizde Sweat token veriliyor. Fakat Sweat token'ın 1200'e gelecek. Mesela 1200 adımda bir Sweat verecek sizlere. Bir Sweat token verecek. Gitgide zorlaşıyor biliyorsunuz ki. Şu an yollandı Sweat token'lar hesabımıza geçti. Available 0 oldu. Bakın şu an 1020 adıma bir Sweat token veriyor. Bu şekilde biriktirip OKX borsasından 500'e geldiğinde arkadaşlar bu işlemi yapabilirsiniz. Çekebilirsiniz. Abi ben beklemek istemiyorum. Benim 400 Sweat token'ım var. Gelmesi 2-3 dakikayı alabiliyor. Evet arkadaşlar, şu an Sweat token'larımız buraya geldi. Fakat şöyle bir sorunumuz var. Bakın buradan ben görmüş olduğunuz gibi yatır Sweat token'lar 18 tane geldi. Ardından MEXC borsasından ben size bir işlemi göstermek için XRP attım. Buradan bunu 500 Sweat token'a tamamlamak adına. Hemen geliyorum Sweat token'a. Mesela 300 görmüş olduğunuz gibi 34 tane var. Benim elimde de maksimum 18 dolarlık alım yapabiliyorum. 18,5 dolarlık. Buradan al diyorum. Fakat yine bir sorunumuz var. Minimum toplam 24 dolarlık 24.8 alım yapabiliyoruz. Yani minimum, bakın sürekli değişiyor bu tutar. Piyasa emri diyor. Limit emri olarak verelim mesela. Al diyelim. Yine minimum tutar 500 Sweat alabiliyorsunuz. Yani bu şekilde bir sınır koyulması gerçekten çok saçma. Bunu ben buradan Sweat token'ımı tamamlayabilmek için minimum 25 dolarlık alım yapmam gerekiyor burada. Limit emri de olsun, piyasada olsun. Yani bunu da beklemek istemeyenler, hemen çekmek isteyenler için gösteriyorum. Video çok uzun oldu, farkındayım. Yani bunda da yapacak bir şey yok. Detaylı bir şekilde gösteriyorum çünkü. Ben de bunları anlatana kadar 50 tane video çektim arkadaşlar. Şimdi buradan MEXC borsasına geldik. Tekrardan al-sat kısmına geliyoruz. Sol üstten XRP yazıp bunu açabilirsiniz. Ben buradan ne demiştik? Minimum 25 dolarlık alındığı için benim 18 dolarım var. Ben buradan tekrardan 8 dolarlık almayayım çünkü komisyonu giderse düz hesap olsun. 10 dolarlık alım gerçekleştiriyorum. Limitten almıyorum da piyasadan XRP alıyorum. Toplama 10 dolar yazıyorum. Miktar toplam var. 10 yazıp al diyorum XRP'yi. Ne kadar geliyor toplamda göreceğiz şimdi XRP. Evet, 10 dolarlık XRP aldım. 27 XRP geliyor. Minimum buradan 12 XRP transfer edebiliyoruz. Bilginiz olsun. Geliyoruz buradan OKX borsasına.
Tekrardan varlıklarım genel kısmında bakın kripto yatır diyeceğiz. XRP'yi seçeceğiz kripto yatırdan. Ripple ağını seçeceğiz. Burada bizim adresimiz oluşacak. Bu ikisini girmemiz gerekiyor. Bakın etiket memo'yu girmezseniz, bu adresi de doğru girmezseniz boşuna gider yatırma işlemleriniz. Bunları dikkatli izleyin. Depozito adresini kopyaladım. Ardından tekrar MEXC'ye geldim. Buradan XRP'yi seçeceğiz tekrar. Çekim adresi kopyaladık. Direkt yapıştırdık. Buradan çekim tutarı tümü 27 XRP. Memo. Buraya geleceğiz arkadaşlar. Tekrardan XRP'ye gelip memo etiket, yani bunu kopyalayacağız ve tekrardan MEXC'ye gelip doğru bir şekilde yapıştıracağız. Çekim açıklaması XRP çekim sallıyorum. Minimum 12 çekiliyor. 27 XRP'yi çekiyoruz hesabımıza. Bunun için çekimi onayla diyeceksiniz. Ağ ücreti olarak 0.25, yani 1,5-2 lira falan alacak. Ardından çekim başarılı diyecek arkadaşlar ve OKX borsanıza gelecek. Minimum söylemiş olduğumuz gibi 25 dolarlık sweatcoin alabiliyorsunuz. Yani birinci denediğim şeyi, söylediğim şeyi yapabilirsiniz. Yani 500 Sweat token biriktirene kadar oradan sürekli Sweat Wallet cüzdanınızdan atın ya da bu işlemi yaparak kendiniz bilirsiniz. Ben iki yöntemi de gösterdim. Evet, şu an arkadaşlar fon hesabımızda USDT olarak 9.85 USDT var. Bunu fona gelip tekrardan transfer et deyip buradan direkt al-sat işlem hesabına aktaracağız. Fakat XRP olarak seçmemiz gerekiyor. Çünkü al-sat'ta bunu satacağız. Tümünü transfer et diyoruz ve onayla diyoruz. Buradan bu işlemi tamamladık. Ardından yapmamız gereken şey buradan al-sat kısmına gelmek hemen yan tarafta ve 27 XRP'yi satıp dolar almak. Nasıl yapacağız? Buraya gelip tümü seçeneğini seçeceğiz. Sol üstten Sweat USDT'yi seçtik ve favoriler değil tümü XRP'yi yazıp USDT çıkacak. Buradan sata geleceğiz. Al var, sat var. Sat kısmından buradan ben hemen piyasayı seçeceğim ve hepsini satacağım 27 XRP'min. Sat diyorum. Emir başarıyla verildi. Artık toplamda burada bana ne kadar dolarım olduğunu hemen gösterecek al sat kısmından. 28 dolarım var. Artık Sweat token alabilirim. Buraya geleceğim tekrardan. Buraya tekrar Sweat USDT yazacağım ve al diyeceğim. Piyasa emrinden hızlıca alıyorum arkadaşlar. Evet, başarıyla Sweat tokenları almış bulunuyorum. Şu an 894 Sweat token'ım var. Şimdi bunları XRP'ye çevireceğim. Ya ilk olarak dolar olarak satacağım. Buradan sat diyeceğim ve satıyorum buradaki bakiyelerimizi çekmemiz için. Hemen sattım arkadaşlar ve artık elimde 45 dolar görmüş olduğunuz gibi var. Bunu 45 dolarla XRP alacağım ve bu XRP'yi de Binance TR hesabıma aktaracağım. Oradan da Binance TR'den de arkadaşlar XRP TR'ye deyip onu da satıp TRY'mi de banka hesabıma çekeceğim. Hemen bunu da yapıyorum şu an.
XRP al diyorum. 44.9'dan aldım arkadaşlar ve şu an elimde görmüş olduğunuz gibi 124 XRP mevcut. Şimdi bunu almak için yapmamız gereken şey, genel kısmına gelip yapmamız gereken şeyi anlatıyorum. Kripto, buradan ne diyeceğiz? Çek diyeceğiz. Biz buradan XRP'yi çekeceğiz arkadaşlar. Bu yüzden şu an bu kalsın burada. Binance TR hesabıma geliyorum. Buradan cüzdan kısmına geliyoruz. Bakın ben de XRP seçili. Siz buradaki arama butonuna da XRP yazıp bunu bulabilirsiniz. Buradan yatırma diyoruz. Sarıyı seçiyoruz ve Ripple ağını seçiyoruz. Onayla diyoruz. Ardından Ripple ağını seçtik. Kopyalıyoruz yatırım adresini. Geliyoruz buradan XRP sekmesine. A seçin diyor. Buradan Ripple'ı seçiyoruz. 0.2 bakın. Bunu seçtikten sonra çekeceğimiz tutarı hemen buraya yapıştırmaya izin ver diyoruz. Binance TR'den yapıştır diyoruz. Ardından etiket çok önemli. Binance TR'de burada etiket var. XRP tag diyor. Bu tag'ı kopyalıyoruz. Buraya tekrardan gelip OKX borsasına yapıştırıyoruz. Burada uyarılar, örneğin cüzdan borsa adres bilgileri. Burayı geçelim ve tümünü çek diyoruz. Bakın. Burada hatalı bir işlem yapmayın arkadaşlar. Tümünü çek. Şu an basmadı ama ben gireyim bunu. Al sat işlem hesabından burayı seçtik ve tümünü seç dedik. Al sat işlem hesabını da seçiyoruz arkadaşlar. 0.2 komisyon var. Çok fazla bir şey değil. Ve gönder diyoruz. Dolandırıcılığa karşı vesaire dikkat olun diyor. Bunları anlıyorum deyip devam et diyorsunuz. Bu şekilde telefonunuza ve e-posta adresinize kod geliyor. Bunları gelip Binance TR'ye göndereceksiniz arkadaşlar. Bu işlemi de yaptıktan sonra para çekme işlemi 1 saat içinde aktarıldıktan sonra e-posta ve anında iletim bildirimi alacaksınız diyor. Bu şekilde Binance TR hesabımıza çektik. Bak burada devam ediyor diyor. Yaklaşık 3-4 dakika içerisinde geçer. Ama OKX borsası gerçekten beni yordu. Bunları anlatana kadar bu kadar şunu çekeceğiz, şuradan şunu yapacağız. Bu videoda çok uzun oldu. Kusura bakmayın. Bana soracaklar çünkü ikisini de anlat diye anlatmak zorunda kaldım. Şimdi Binance TR'ye gelmesini bekleyelim arkadaşlar. Ardından Binance TR'den bu paralarımızı çekelim. Binance TR hesabımıza XRP'ler geldi. Yaklaşık 4 dakika içerisinde geliyor. Hemen al sat kısmına geliyorum. Ada TRY değil, sol üstten TRY paritesine gelip XRP yazıyorum. XRP. Buradan limiti değil piyasayı seçiyorum hızlı bir şekilde satmak için. Hemen sat diyorum ve 124 XRP'mi satıyorum arkadaşlar. Bu şekilde 835 TL şu an çekebilirim. Kalanlar maalesef küsuratlı olduğu için gelmedi. 3-5 lira kalıyor. Tekrardan TRY'yi seçiyorum. Buradan TRY'yi çekme işlemi diyorum arkadaşlar ve Max diyor. Hepsini çekiyorum. Buraya IBAN'ınızı kopyalayıp yapıştırın. Başında TR olmasın. Buna dikkat edin. Bu şekilde paranız da yaklaşık 2-3 dakika içerisinde hesabınıza gelir. Sadece kendi banka hesabınızdan para yatırıp kendi banka hesabınıza çekebilirsiniz. Ziraat Bankası, Akbank, Vakıfbank, Fiba Banka'ya 7/24 geliyor. Diğer bankaları kullanıyorsanız ilk iş günü içerisinde hafta içi 9 ile 16.45 arasında bunlar geliyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Video biraz uzun oldu. Kusura bakmayın, anlatmak zorundaydım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.